Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Ben Merve Aktuğ, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni. Buradan hepinizin yirmi üç Nisan'ını da kutluyorum. Kıymetli öğrenciler, yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde beşinci ünitede tasavvufi yorumlar konusundan devam ediyorduk. Tasavvufi yorumlardan en son Alevilik, Bektaşilik ünitesinde kalmıştık kıymetli öğrenciler. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hatırlayalım. Tasavvufi yorumlar din anlayışının oluşumu içerisinde yer alan bir kategoriydi kıymetli öğrenciler. Ne demekti tasavvufi yorumlar? Ahlakla ilgili yorum yapan din alimlerinin çocuklar oluşturmuş olduğu gruplara tasavvufi yorumlar adını veriyorduk. Şimdi Alevilik, Bektaşilik bu ünitede özellikle Alevilik, Bektaşilikle ilgili çok fazla soru geliyor. Dolayısıyla kavramlar e, geniş, geniş biraz ama güzel bir şekilde dersimizi dinlerseniz, üstüne tekrarınızı yapar, sorunuzu da çözerseniz problem yaşamayacaksınız inşallah. Çocuklar, Alevilik, Bektaşilik, Hazreti Ali'yi seven ve peygamberden sonra ayrı bir yere koyan kimselere Alevi denir çocuklar. Kökeni Horasan ve Maveraünnehir bölgesinde yaşayan Türklere kadar dayanır. Alevilik, Bektaşilik, sevgili öğrenciler, toplumumuzda yaygın bir tasavvufi yorum. İbadette şekilden çok öze bakarlar. Yani şeklen namaz kılmak, şeklen oruç tutmaktan ziyade insan bunu içinden gelerek ve büyük bir sevgiyle yapıyor mu? Onlar için önemli olan budur sevgili öğrenciler. Alevilik, Bektaşilik diğer tasavvufi yorumlar gibi insanın ahlakı bakımından olgunlaşmasına e, odaklanmıştır. Aleviler Allah'ın birliğini, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğunu, bunları kabul ederler. Ama Hazreti Ali'yi de Allah'tan ve peygamberden sonra ayrı bir yere koyarlar çocuklar. Kutsal kitap olarak Kur'an-ı Kerim'i yine kabul ederler. Yani iman esasları açısından hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla da daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz gibi din anlayışları İslam çatısı altında oluşur demiştik. İslam çatısı altında oluşması demek ne demek? İman esaslarını, yani imanın şartlarını kabullenmeleri demekti. O yüzden de Aleviler de imanın şartlarını kabul ederler. Kutsal kitap olarak Kur'an-ı Kerim kabul ederler. on iki imama inanırlar çocuklar. on iki tane Aleviliğin e, başına gelmiş olan kimseler vardır. Bunlar onlar için önemlidir. Hazreti Muhammed'den sonra halifenin Hazreti Ali olması gerektiğine, onun hakkı olduğuna inanırlar. Biliyorsunuz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra halife Hazreti Ebu Bekir olmuştu. İşte burada biraz ayrışmalar söz konusu oldu kıymetli öğrenciler. Aleviler Hazreti Ali'nin Hazreti Muhammed'den sonra halife olması gerektiğini kabul ederler. Diğer üç halifeyi kabul etmezler.
Anadolu'da Aleviliğin yaygınlaşmasında Hacı Bektaş Veli etkili olduğu için aynı zamanda Alevilik, Bektaşilik olarak da anılmış. Hacı Bektaş Veli çocuklar Nevşehir'de şu an e, türbesi bulunuyor. Nevşehir deyince aklınıza zaten Hacı Bektaş Veli gelmiştir ya da duymuşsunuzdur. Sebebi bu. Aleviliğin Anadolu'da yaygınlaşmasını sağlayan kimse Hacı Bektaş Veli. O yüzden de Bektaşilik denilmiş. Çocuklar şimdi Alevilikle ilgili bazı kavramlar ve kurallar söz konusu. Onları bir görelim. İlk olarak cem ve cem çeşitlerini görelim sevgili öğrenciler. Cem bir araya getirmek ve toplanmak demek. Cami kelimesi de cemden türemiş çocuklar. Cami, toplanılan yer demek. Aklınızda buradan kalsın. Aleviler için ne e, anlam ifade ediyor? Haftanın belirli günlerinde, genellikle perşembe günlerinde kıymetli öğrenciler ya da yılın belirli zamanlarında cem evlerinde bir araya gelirler ve toplu olarak dua ederler. Cem dediğimiz kavram toplanmak, Alevilerin bir araya gelmesi demek. Ayin yani çocuklar usul, tören ve merasim demek. Tasavvufi yorumların toplu bir şekilde ibadetlerini gerçekleştirdikleri törenlere ayin diyoruz. Alevilerin cemevlerinde bir araya gelip gerçekleştirdikleri törenlere ayin adını veriyoruz kıymetli öğrenciler. Cem ayinini dedeler yönetiyor çocuklar. O halde Alevilik, Bektaşilik'te dede kavramının ayinleri yöneten kimse olduğunu bilmiş olduk. Cem'de insanlar okunan müzikler eşliğinde aşk ile Allah'a yönelirler. Ayin esnasında tevhidler okunur, salavatlar getirilir. Ehli Beyt'e yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine olan özlem dile getirilir. Şimdi kaç farklı cem var çocuklar? Bir bakalım. Birincisi ikrar cemi. Çocuklar, Alevilik, Bektaşilik yoluna girecek olan kimse bu yolun kurallarını kabul ettiğine dair söz verir. Bunun için yapılan ceme ikrar cemi diyorum. Tekrardan aklınızda kalsın. Alevilik, Bektaşiliğin kurallarını kabul ediyorum. Ben bütün gerekenleri yapacağım diye söz veriliyorsa ikrar cemi diyoruz kıymetli öğrenciler. Bir de Abdal Musa Cemi var. Abdal Musa Cemi'nin özelliği birlik, beraberlik cemi çocuklar. Sonbaharda yapılır genel itibariyle. Amacı küskünlerin barıştırılıp birlikteliğin sağlanması. Cem sonunda kurban kesilir, lokma yani ikramlıklar dağıtılır. Kıymetli öğrenciler, Sayın Müdürümüz Necati e, hocamız şu anda sizlerle yirmi üç Nisan'la alakalı bir görüşme yapacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle özür diliyorum dersinizi böldüğüm için. Ama biliyorsunuz bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Hepinizin bayramını kutlamak istiyorum. Ee, bu derslerimizden sonra inşallah öğleden sonra yine A B C'nin Facebook ve Instagram sayfalarında sizin yaptığınız resimler, müzikler, etkinlikleri oradan izleyebileceğiz. Yine biz okulumuzda yüzüncü yıl marşını yüksek sesle yine hoparlörlerden okulumuzun bahçesine veriyoruz. Sizi özledik gerçekten. Ee, okul sizsiz asla olmuyor. Ama inşallah siz büyük sürprizlerle karşılaşacaksınız. Şu anda okulumuz tertemiz. Bütün dezenfekte işlemleri yapıldı. Yeni yeni ağaçlar dikildi, çiçekler dikildi, bahçeleri temizlendi. İnanın çok büyük sürprizlerle karşılaşacaksınız. Şu anda dünyanın en güzel okulu oldu diyebiliriz. Siz de inşallah bu dünyanın en güzel okulunda okuyan öğrenciler olarak bu ülkeyi yöneteceksiniz. Size güveniyoruz. Siz dünyayı yönetecek kapasite ve bilgi donanımına sahipsiniz. İnşallah umut ediyoruz en kısa zamanda okullarımız açılacak ve sizlere kavuşacağımızı düşünüyorum. Herkese çok selamlar. Annenize, babanıza, büyüklere, herkese selam söylemek istiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum. Tekrar özür diliyorum dersinizi böldüğüm için. Herkese kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili çocuklar, sizler için de çok güzel bir sürpriz olmuş oldu. Ee, müdürümüzün böyle büyük bir sevgiyle, içtenlikle e, sesini duydunuz. Hepiniz umuyorum ki okulu çok özlemişsinizdir. İnşallah güzel günlere geri döneceğiz. Bugün sizin bayramınız, bugün bizim ülkemizin e, en önemli gününün yıl dönümü. Umuyorum çok güzel günler bizleri bekliyor. Evet, kaldığımız yerden devam edelim kıymetli öğrenciler. İlk olarak ikrar cemi dedik, cem çeşitlerini görüyorduk. Alevilik, Bektaşilik yoluna girecek olan kimselerin e, bu yolun gerektirdiği kriterleri yerine getireceklerine dair söz vermelerine ikrar cemi diyoruz kıymetli öğrenciler. Bir de Abdal Musa cemi var demiştik. Abdal Musa cemine birlik cemi diyoruz. Sonbaharda yapılıyordu. Amacı küslerin barıştırılması. Unutmuyorsun, sonbaharda amacı küslerin barıştırılması için yapılan cem Abdal Musa cemi. Cem sonunda kurban kesilir, lokma dağıtılır, yani ikramlıklar dağıtılır. Çocuklar, üçüncü cem türü görgü cemi. Yılda bir defa dedenin yönetiminde yapılan aslında daha genel bir cem çocuklar. Görgü ceminin amacı insanın kendini bir görmesi. Ne demek istiyorum? Herkesin kendini hesaba çekmesi ve sorgulaması. Yani yılda bir defa yapılıyor. Bir yıl boyunca ceme katılan insanlar kendilerince diyorlar ki biz ne yaptık, ben ne yaptım? Bir yıl boyunca ben faydalı olabilecek neler yaptım, zararlı olabilecek neler yaptım?
Bunların muhasebesinin yapıldığı, insanların dedenin huzuruna gelerek ikramlarını, ikrarlarını affedersiniz, tazeledikleri. İkrar dediğimiz hadise neydi çocuklar? Bunun için cem yapılıyordu. E, Alevilik, Bektaşilik yolunun gerektirdiklerini yapacaklarına dair söz vermeleriydi. Bunları yerine getirdikleri, bunları tekrar ettikleri ceme görgü cemi diyoruz çocuklar. Musahiplik, yol kardeşliği, birazdan göreceğiz bu kavramı. Bu cemde olunuyor çocuklar. Günahlar için bağışlanma dilenir, dilenir bu cemde. Dolayısıyla da bu şekilde. Unutmuyorum. İkrar cemi kıymetli öğrenciler, Aleviliğe yeni giren kimselerin yapmış olduğu cem. Abdal Musa cemi, birlik cemi, küslerin barıştırıldığı sonbaharda yapılan cem. Görgü cemi, yılda bir defa herkesin kendisini görüp nefis muhasebesi yaptığı cem diyoruz sevgili öğrenciler. Şurada cemevinin, cem törenlerinin şartlarına göre yapıldığı yol, adap ve erkan yerlerine cemevi deniliyor. Alevilik, Bektaşilik'te cemevi tabiri yerine meydan evi kullanılır çocuklar. Genel itibariyle Alevilikle Bektaşilik evet aynı dedik ama Aleviliği Anadolu'ya getiren Hacı Bektaş Veli olduğu için çocuklar, dolayısıyla da bazı kavramlar farklı farklı adlandırılmış olabilir. Testlerde karşınıza çıkar. Alevilikteki cemevi Bektaşilik'te meydan evi olarak kullanılıyor. Cemleri yöneten kimselere dede denir dedik çocuklar. Cemevinin ortasında yer alan kısma Kırklar Meydanı denir. Bu meydanın ortasına ise Dar Meydanı denir. Bu meydan kişiyi doğru yola ulaştıran sırat-ı müstakim, yani e, insanlar o yoldan geçerek doğru yola ulaşırlar çocuklar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Öğrendiklerimizi hem bir tekrar edelim hem de bir test e, çocuklar daha iyi kavramış olalım. Doğru yanlışımızı bir yapalım. Haydi hep birlikte. Hazreti Ali'yi seven ve onu peygamberden sonra halife olarak kabul edenlere Alevi denir. Evet çocuklar, peygamberden sonra onun yerine peygamber olarak kabul etmişlerdir. Hacı, Bekta- Hacı Bayram Veli Aleviliğin gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Evet, Hacı ve Veli kavramları bana tanıdık geldi ama Hacı Bektaş Veli'ydi çocuklar. Anadolu'da yaygınlaşmasını sağlayan, dolayısıyla Hacı Bayram Veli'nin bahsettiğimiz e, Alevilikle ilgisi yok. Alevilikte Ehl-i Beyt ve on iki imam inancı önemli bir yer tutar. Evet, peygamber ve ailesi önemlidir, sevgisi önemlidir ve on iki imam inançları vardır. Aleviler peygamberimizden sonra gelen tüm halifeleri kabul ederler. Hayır çocuklar, sadece Hazreti Ali'yi halife olarak kabul ederler. Onun dışında e, kabul etmiyorlar çocuklar. Cem esnasında insanlar kendilerinden geçerek aşk ile dönerler. Evet çocuklar, cem esnasında e, bu tören yapılıyor dedik.
Aleviler haftanın belirli günlerinde bir araya gelerek cem ayini yaparlar. Evet çocuklar, ocak kültürü Aleviliğe özel bir kavram olmayıp diğer mezheplerde de vardır. Böyle bir kavramdan bahsetmedik. Böyle bir kavram söz konusu değil. Evet, Alevilikle ilgili kavramlarımıza devam ediyoruz. Çocuklar belki çoğunuzun ilk defa duyduğu kavramlar. O yüzden de can kulağıyla dinleyip şu an e, ben böyle anlattığımda siz dinlediğinizde zihninizde kısa süreli belleğinizde bu bilgiler yer alıyor. Ama tekrar etmediğiniz sürece, test çözmediğiniz sürece uzun süreli belleğe aktarmanız söz konusu değil. Dolayısıyla da lütfen tekrarımızı mutlaka ders bittikten sonra sadece din kültürü açısından değil, bütün dersler açısından yapalım. Çocuklar, musahiplik kavramı, yol kardeşliği. Ne demek çocuklar musahiplik kavramı? Yine Alevilikle ilgili bir kavram. İki evli kişinin aileleriyle birlikte dedenin huzuruna çıkması. İki evli ailenin aileleriyle dedenin huzuruna çıkması ve birbirleriyle yaşadıkları müddet boyunca kardeş olacaklarına, her türlü sıkıntı ve sevinç anlarında birbirlerinin yanlarında olacaklarına dair söz verip kurban kesmeleri. Aslında Aleviler bunu neye dayandırıyor sevgili çocuklar? Muhacir Ensar kardeşliğine. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlarla Mekke'den Medine'ye hicret edince, biliyorsunuz ki Mekke'den Medine'ye hicret edenlere muhacir denir, Medine'de ev sahipliği yapanlara ise ensar denir. Muhacir ensar kardeşliği ilan ediyor. Yani hicret edenlerle Medine'de ev sahibi olup her şeyi olanlarla oradan bir aileyle Medine'den bir aileyi kardeş ilan ediyor. Buradaki amaç ne? Bütün imkanlarını paylaşmaları, birbirlerine destek olmaları. İşte Alevilik, Bektaşilikte de musahipliğe bu şekilde dayandırılmış, musahiplik çocuklar muhacir ensar kardeşine dayandırılmış oluyor. İki evli kişi dedenin huzuruna geliyor ve birbirlerine her türlü destek olacaklarını söylüyorlar çocuklar. Evet çocuklar, Bektaşilikte musahipliğe ikrar ve nasip alma denir. İkinci farklı kavramımız. Bunlar önemli. Çünkü testlerde karşınıza çıkabiliyor. Az önce de söyledim. E, meydan evi deniliyordu çocuklar cemevlerine Bektaşilikte. Bektaşilikte musahipliğe aynı zamanda ikrar ve nasip alma da denilir. Bu da önemli. İki aile birbirlerini sürekli kontrol eder. Yanlış davranışlar yapmalarını engeller. Musahipliğin temel amaçlarından bir tanesi bu. Musahip olan kişiler yılda bir kez dedenin huzuruna gelir. Eğer musahiplik görevlerini yerine getirmede bir sıkıntı varsa bunu dile getirir. Herhangi bir sıkıntı yoksa bunu da belirtirler çocuklar ve e, dede bir nevi birbirlerini kontrol etmelerini sağlar. Bu vesileyle de Alevilik, Bektaşiliğin e, gerekli olan şartlarını birbirlerini denetleyerek yerine getirmelerini sağlamış olurlar.
Sıra geldi bir diğer kavramımız razılık ve kul hakkının sorulması. Alevilik, Bektaşilikte özellikle üstünde durulan bir konu kul hakkı sevgili öğrenciler. Kul hakkı üzerinde önemli duruluyor. İnsanlar birbirinden razı olursa Allah'ın da onlardan razı olacağının anlayışı söz konusu. Bu yüzden bir kişinin ceme katılabilmesi için üzerinde kul hakkının bulunmaması lazım. Peki bunu nasıl buluyorlar çocuk biliyorlar? Ceme başlamadan önce dede insanlara nasihatlerde bulunur ve birbirlerinden razı olup olmadıklarını sorar. Üzerinde kul hakkı bulunan kişiler de eğer varsa diyelim ki e, dede hitap ederken dedi ki ben razı değilim. Benim üzerimde falanca kişinin kul hakkı var dedi. Bu kişi hakkını helal edene kadar üzerinde kul hakkı bulunan kişiler dar meydanına çıkarak özünü temizlemesini ister e, ve bu şekilde hakkı ödenmiş olur. Yani kul hakkı olan kimse çocuklar e, mümkün olduğu kadar ceme katılmaz. Doğru mu yanlış mı kısmını yapalım. Siz de ekranlarınız başından yapın. Hadi bakalım. Alevilikte en önemli ilkelerden biri de kul hakkıdır. Evet, razılık ve kul hakkı dedik. Musahiplik Peygamberimizin Hazreti Ömer'i kardeş ilan etmesine dayandırılır. Musahiplik Peygamberimizin Hazreti Ömer'i kardeş ilan etmesine dayandırılır gibi bir kavram söyledik mi? Hayır, aslında musahiplik dediğimiz muhacir ensar kardeşliğine dayanır dedik. Dolayısıyla yanlış çocuklar. Üzerinde kul hakkı bulunan ve helalleşmeyen kişi cem ayinine katılamaz. Evet, razılık ve kul hakkının sorulmasında bunu söyledik. Musahip olan kişilerin sosyal statülerinin birbiriyle denk olmasına dikkat edilir. Genel itibariyle böyle bir e, ayrımda söz konusu e, değildi çocuklar ama gene e, şöyle bir durum izleniyordu. Sosyal olarak birbirlerine denk olsunlar ki birbirleriyle alakalı sıkıntı yaşadıkları durumda e, direkt birbirlerine hitap edebilsinler. O yüzden de çocuklar sosyal statülerinin e, denk olması genellikle tercih edilir. Şu kavram eşleştirmelerini bir yapalım çocuklar. Evet, Alevilikte iki kişinin dedenin huzuruna çıkıp kardeş olmasına ne diyorduk çocuklar? Musahiplik diyorduk. Yani beşinci kavramımız. Alevilikte kul hakkının önemini ifade eden kavram çocuklar, kul hakkının önemini ifade eden kavram, şöyle daha iyi görürsünüz, razılık. Bektaşilikte müsahipliğe verilen isim, demiştik ki bir diğer adı ikrar ve nasip alma. Müsahipliğin temelinin dayandırıldığı tarihi olayın başlangıcı. Çocuklar, müsahipliğin temelinin dayandırıldığı tarihi olayın başlangıcı ne dedik? Hicret esnasında, hicret sonrasında muhacir ensar kardeşliği ile yol kardeşliği yapılmıştı. Peygamberimizin kendisine kardeş olarak seçtiği sahabi de Hazreti Ali sevgili çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi geldik cem esnasında görevli olan on iki hizmet, on iki görevli kavramımıza. Evet çocuklar, İlk olarak dede ile başlıyoruz. Cem'de görevli on iki kimse var çocuklar. Hani belki de on iki imama inandıkları için böyle bir on iki görevlendirmede bulundular. Ama bunların her birini e, isimleriyle bağdaştırmaya çalışacağız. Siz de tekrar ettiğiniz zaman aklınızda kalacak. Çok e, çaba sarf etmenize gerek kalmayacak. Ezberlemekte zorlanmayacaksınız. Dede yani mürşit, Cem'i yönetmekte görevli kimse. Tamam mı çocuklar? Rehber dedenin yardımcısı. Ola ki dede e, cem törenine katılamazsa rehber ne yapar çocuklar? Cem'i yönetir kıymetli öğrenciler. Gözcü rehberin yardımcısı, aynı zamanda yol düşkünleri. Yol düşkünleri dedikleri kimseler kim? Üzerinde kul hakkı bulunan kimselerin ceme girmesini engelleyen ve düzeni sağlayan kimse. Gözcü gözetliyor çocuklar. Yol düşkünü ya da günahkar e, bir kimse varsa ceme girmesine engel oluyor. Zakir yani aşık, müzisyen çocuklar. Yani şöyle aklınızda kalsın. Cem'de musikileri okuyan kimseye zakir diyoruz. Bu kimsede aranan şartlardan en önemlisi saz çalabilmesi ve sesinin güzel olması gerekiyor çocuklar. Çeracı yani delilci, cemevindeki aydınlatma araçlarını yakmakla görevli olan kimseye çeracı diyoruz çocuklar. Cemin başlangıcında çeraları yani mumlar uyandırılır. Bu mumlar yakılırken Nur suresinin otuz beşinci ve otuz altıncı ayetleri de okunur sevgili öğrenciler. Ferraş, süpürgeci, cemevinin temizlik işlerinden sorumlu olan kimse. Sakka yani ibriktar. Çocuklar, abdest alınmasını sembolize eden görevli. Elinde ibrikle cem törenleri esnasında dolaşan ve insanlara omzunda e, çocuklar havluyla insanlara su döken bir nevi abdesti temizliği temsil eden kimse. İznikçi yani meydancı çocuklar. Cem'e gelen kişilerin ayakkabılarının düzenini sağlayan kimse, bekçi, kapıcı adı üzerinde güvenliği sağlayan kimse, sofracı yani lokmacı, kurban ve yemek işlerine bakan, pervane yani semahçı çocuklar, semaha öncülük eden. Semah ne demek birazdan göreceğiz. Alevilik, Bektaşilik'te e, aşk ile dönmelerine semah adını veriyoruz. Sema ile karıştırmayın. Sema kavramını çocuklar e, Mevlevilik'te görmüştük. Sema törenleri demiştik ama Alevilik, Bektaşilik'te sonuna bir H daha ekleniyor. Semah oluyor. Unutmayın bunu.
Pervane semaha öncülük eden kimse dedik. Peyikçi yani haberci de Cem'in yapılacağı zamanı insanlara duyurmakla görevli olan kimse. Evet, on iki tane hizmetimizi sıraladık çocuklar. Bunları lütfen tekrar edin ve aklınızda kalsın. Peki semah ne demek? Alevilikte ceme katılan kişiler kendilerinden geçerek aşk ile dönerler. Semah evrendeki her şeyin döndüğünü vurgulayarak Allah'a şükretmek için yapılır. Semah yaparken eller göğe kaldırılır çocuklar. Bu haktan aldık halka veririz demektir. Alevilikte semah yapılırken e, canlar dedenin makamına sırtını dönmezler. Yani eğer gördüyseniz televizyonlarda falan e, dedeye dönerek yaparlar çocuklar. Yani yüzleri dedeye dönük olur. Çünkü orası Hazreti Ali'nin makamıdır. Dedenin makamı Hazreti Ali'nin makamının devamıdır. Buna inanırlar sevgili öğrenciler. Bu yüzden de e, dönmezler. Şimdi şuradaki doğru yanlışımızı da yapalım. Semahta ellerin havaya kalkması haktan alırız halka veririz anlamına gelmektedir. Evet, daha az önce tekrar ettik. Doğru çocuklar. Cem'in yapılacağı zamanı insanlara duyurmakla görevli olan kimseye pervane denir. Pervane, aklınıza pervane deyince dönmek gelsin. Semahçıydı pervane. Haber veren kimdi? Peyikçiydi çocuklar. Dolayısıyla da yanlış. Bir kişinin ceme katılabilmesi için üzerinde kul hakkı olmamalıdır. Evet, kul hakkı olmamalıdır. Hatta bunu kim gözetliyordu? Gözcü adındaki görevli gözetliyordu, değil mi? Gözcü kimdi? Rehberin yardımcısıydı. Cem törenlerine üzerinde kul hakkı bulunan kimselerin, yol düşkünlerinin katılmalarına engel oluyordu çocuklar. Dolayısıyla doğru diyoruz. Zakir yani aşık, yani cem esnasında e, zikir ve deyişleri okumakla, yani dolayısıyla çocuklar musikiden sorumlu olan kimseye de zakir yani aşık diyorduk kıymetli öğrenciler. Şimdi şu kavramlarımızı da yapalım. Evet, Alevilik Bektaşi'de ceme katıların, katılanların kendilerinden geçerek dönmelerine ne diyoruz sevgili öğrenciler? Semah diyoruz. Cemevinin temizlik işlerinden sorumlu olan kimse, evet hepinizden cevaplar geliyor. Ferraş diyoruz çocuklar. Cemi yönetmekle görevli olan kimse, kim yönetirdi Cem'i? Evet, duyuyorum. Çok güzel, aferin size. Cem'i dede yönetir çocuklar.
Cem başlamadan önce üzerinde kul hakkı bulunan kişi dar meydanına çıkar ve oradan ne alır çocuklar? Razılık alır. Cem'e başlamadan önce nokta nokta suresinin otuz beş ve otuz altıncı ayetleri okunur. Unutmayın. Hatta e, mum yakılırken çer ağacı bunu okur demiştik. Nur suresinin otuz beş ve otuz altıncı ayetleri okunur. Cem'in yapılacağı zamanı insanlara duyurmakla görevli olan kimseye ne diyorduk? Peyikçi adını veriyorduk çocuklar. Cem esnasında musikileri okumakla görevli olan kimse zakir yani aşık dedik. Bir kişinin ceme katılabilmesi için üzerinde kul hakkının olmaması gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu vesileyle alıştırmalarla da daha çok aklınızda kaldı. Sizden rica ediyorum çocuklar, lütfen tekrarlarınızı yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.